Bu merdiven kaç basamak? Mümkün mü istediğin kadar çıkmak? Yalnızlık aslında içinde kaybolmak. Ölüm yeniden başlamak. Deniz, nehir, insan, zamana akan sudan. Zaman hiç durmadan yanan ateş, kül ve duman. Merdivenim kaç basamak? Saatimin duracağı an bilmem ki kaçıncı basamak. Hayatın, ölümün ve zamanın sahibi oldurmadan mümkün mü yaşamak? Mümkün mü yaşamak?